Merhaba hocam. Ee, anne kanından yapılan yeni nesil tarama testleri nelerdir?
Şimdi sık karşılaştığımız sayısal kromozom bozuklukları için otuz yıldan uzun süredir elimizde ikili, üçlü ve dörtlü tarama testleri vardı ama iki bin on iki yılından itibaren, e, yıllar süren araştırmalar sonuç verdi ve bizim şu an kullandığımız anne kanından hücre dışı D N A testlerini kullanmaya başladık ve neredeyse on yıldan uzun bir süredir de, e, giderek artan sıklıkla kullanıyoruz. E, bu testlerin daha önce yaptığımız testlerden en büyük farkı, daha önceki testler sadece gebelikte salınan bazı hormonların ölçümüne dayalı risk hesabıydı. Burada ise plasentadan dökülen, e, ve parçalanan hücrelerdeki D N A, e, değerlendirilerek yapılan testler daha etkin tarama testleri ama tabii ki bir amniyosentezin, bir koryon villüs örneklemesi gibi genetik tanı testlerinin muadili değil. En erken onuncu haftadan itibaren yapılabilir ama biz, e, perinatologlar olarak on ikinci hafta civarlarında fetüsü görüp değerlendirip ondan sonra yapılmalarını öneriyoruz. E, ve, e, bu tarama testlerinin, e, en önemli avantajları, özellikle tarama testi düşük riskli olarak geldiğinde yüzde doksan dokuzların üzerinde ilgili problemin olmadığını söylememiz mümkün. Ama, e, bu testler, e, dar kapsamlı testler, hiçbir zaman genetik tanı testlerinin şimdilik muadili değil ve genelde de biz bunları on üç, on sekiz ve yirmi birinci kromozomun fazlalığı için, e, yapıyoruz. Tabii ki, e, bu testlerin hayatımıza girmesiyle de, e, on yıl içerisinde dünyada geçmişte yaptığımız genetik tanı testlerinin sayısının önemli ölçüde azaldığını görüyoruz ama artık, e, genetik tanı testlerini geçmişe göre çok daha doğru gerekçelerle ve çok daha hedefe yönelik yapma noktasına geldik.